Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Zamanlaması iyi olan vuracak. Maç golle başladı. İlk tercihi süper güç oldu. Gol, gol, gol! Yukarıdan gol peşinde. Şansını kafayla denedi. Üstten gol peşinde. Top büyük, hayret. Kalesi de büyük değildi ama gol yedi. Güzel şut. Topu kafasında sektiriyor. Önce rakibini durdurup sonra golü at. Bu gole şapka çıkar. Bu kez kafayla gol geldi. Çekişme had safhada. Güzel çıkardı. Top kötü yere gitti. Uyarı geliyor. Rakibini şaşırtarak yerden vur. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Süper kurtarış. Havadan vurdu. Maçta şimdi son 45 saniye. Top direğe çarptı. Yerden sert vuruş ve gol! Müthiş karşıladı. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Kafasıyla vurdu. Topu sektiriyor. Top kendi ağlarında. Havadan vurdu. Bu gole şapka çıkar. Bunu da kurtardı. Topu direğin dibi, ağları deldi. Alttan gol amaçlıyor. Güzel çıkardı. Maç bitmek üzere. Bakalım ne olacak? Gole susamış gibi saldırıyor. Kafa vuruşuyla gol geldi. Oradan golü var. Çivi gibi çaktı. Artık son düdük bekleniyor. Maç sona erdi. 90 saniye bitti ve zor da